Kıymetli basın mensupları, Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, değerli il ve ilçe yöneticilerimiz, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. 31 Mart 2024 yerel seçimleri Karabük Belediye Başkanı Aday Adaylığı müracaatlarımız bildiğiniz gibi devam ediyor. Bugün yine aramızda partimizin çeşitli kademelerinde görev alan, belediye meclis üyeliği, il başkan yardımcılığı görevlerini ifa eden ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik görevlerini icra eden Nedim Yılmaz abimizin Karabük Belediye Başkan Aday Adaylığı müracaatını almak için bir araya geldik. Ben şahsım ve teşkilatım adına Nedim abiye çıkmış olduğu bu yolda hayırlısını nasip olmasını temenni ediyorum. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Tebrik ediyorum.
Kıymetli İl Başkanım, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız, teşkilatımızın bütün kademelerinde görev yapan teşkilat mensubu arkadaşlarımız, basınımızın çok değerli temsilcileri, Karabük'ün sesi, kulağı olan basınımızın temsilcileri, değerli misafirlerimiz, hepiniz bu aday tanıtım toplantıma, aday müracaat toplantıma hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Adetten olduğu üzere öncelikle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Aslında çok da fazlaca öyle kitapvari konuşacak bir şey yok. İçinizden biriyim. Bu Karabük'te büyümüş bir insanım. Karabük'ün tozunu toprağını yutmuş. Ömrünün bütün üniversite yılı hariç bütün bölümünü Karabük'te geçirmiş bir insanım. Yeni Mahallenin tozlu sokaklarından tutun da işte Esentepe'den, Soğuksu'da oturdum. Halen Karabük'te ikamet ediyorum. Buradan bakıldığında belki de sokakta yürürken, Hürriyet Caddesi'nde yürürken yan yana geçiştiğiniz biriyim. Aynı kirli havayı soluyoruz, aynı trafiğin keşmekeşini birlikte çekiyoruz. Dolayısıyla bu Karabük'ün içerisinden gelen, Karabük'ü bugüne kadar yaşayan, bilen bir insan olarak bugün karşınızda bulunuyorum. İnşaat mühendisiyim, serbest çalışıyorum. Bu süreç içerisinde Başkanımızın da ifade ettiği gibi gerek partide gerekse birçok sivil toplum kuruluşlarında görevlerde bulundum. Partimizde 7 yıl kadar il başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Bunun haricinde belediye meclis üyeliği yaptım iki dönem, bir dönemde belediye başkan yardımcılığı yaptım. Bu birikimlerimin, bu tecrübelerimin önemli olduğunu düşünüyorum. Şehirde yaptığım gözlemcilik mesleğimin getirdiği artılarla birlikte, inşaat mühendisliği mesleğimin getirdiği artılar ve şehircilik bilgimle birlikte önemli katkılar sağlayacağımı düşünüyorum. Ehliyet liyakat konusunda adımı ortaya koyarak fark yaratmak istiyorum. Buradan baktığında bu seçime de bir renk gelsin istiyorum. Böylelikle bir müracaatta bulundum. Buradan ben daha önce belediye başkanlığı yapmış olan bütün belediye başkanlarımıza, hayatta olanlara sağlık, ölenlere rahmet diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Bu şehre büyük emekleri geçti. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bundan başka ayrıca bugüne kadar, şu saate kadar ve bu saatten sonra müracaat edecek olan, etmiş ve edecek olan arkadaşlarımıza da bu yarışta başarılar diliyorum. Güzel bir heyecan, güzel bir yarış. Umuyorum 31 Mart seçimleri başta Karabük'e, bizlere, sizlere, ülkemize hayırlar getirir diyorum. Son olarak seçimle alakalı olmamakla birlikte bir duygumu paylaşmak istiyorum. O duygum da şudur. Çok konu dışı ama ifade etmeden geçemeyeceğim. Günlerden beridir Gazze'de, Filistin'de bir katliam sürüyor. İsrail'in katliamı, çocuklar ölüyor. Bizler belki ilk başlarda çok büyük tepkiler gösterdik ama sanki birazcık bu konuda gevşedik gibi duruyor. Gerek bireysel olarak, gerek sivil toplum kuruluşları olarak, gerek partiler olarak her kim ne yapabilecekse devletimiz en üst kademede bir şeyler yapıyor. Onun Sayın Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirme anlamında hala bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Dünya devletlerinin sessiz kaldığı şu ortamda dünya devletlerinin insanların sesinin yükseldiğini görüyoruz. Bu çerçevede bizler de bu sürekliliği devam ettirmemiz gerekir diye düşünerek hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederim.
Abi Allah hayırlı eylesin inşallah.
Değerli başkanım, yıllardan beri sizlere başkanım diyorum. Hala da gene başkanımsın. Ben de belediyeden emekliyim. Allah seni utandırmasın. Yolunu bahtını açık eylesin.
Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun.
Amin hacı abi. Allah razı olsun.
Allah bu partiyi de kuranlardan, Sayın buradan Cumhurbaşkanıma da buradan sesleniyorum. Allah ondan razı olsun. Çünkü yetimlerin yanında oldu. Ben televizyonu açamıyorum. Allah ondan razı olsun. Böyle bir başkanı değerini, kıymetini bilmemiz lazım. Bilmeyenlere de buradan kahrediyorum.
Allah razı olsun.
Bu Cumhurbaşkanımızın söyledi.
Peki.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Abi biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Ayağına sağlık. Allah razı olsun abi. Rabbim hayırlı eylesin.